Gaziantep'li hemşehrilerim, aziz vatandaşlarım, değerli misafirler. Gaziantep'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. Kutlamaları sebebiyle, 101. Yılının kutlamaları sebebiyle Gaziantep'te bulunuyoruz ve Gaziantep'te bir takım basın yayın kuruluşlarının yanında sivil toplum kuruluşlarını, dernekleri de ziyaret ediyoruz. Bugün de Gazeteciler Cemiyeti'nin misafiri olarak basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli konukseverliklerinden dolayı Gazeteciler Cemiyeti Başkanımıza, değerli yöneticilerine şükranlarımı sunuyorum. Gazi şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. Yılını kutluyoruz. Nasıl ki bundan 101 yıl önce bu şehir, bu kent kurtuluş mücadelesi vermek zorunda kaldıysa ve bu kurtuluş mücadelesini verirken 6317 tane 6317 kahraman evladını şehit verdiyse, eğer ülke kötü yönetilirse o zaman bir ülkeyi bekleyecek olan hazin sonuç her zaman farklı, daha farklı olmayabilir, Allah korusun. Değerli arkadaşlar, o yıllarda ülkenin kötü yönetilmesine bağlı olarak biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'na bir takım oyunlarla Osmanlı Devleti sokuldu ve yine bir takım bahanelerle alınan gemilere Türk bayrağı çekildi, Alman gemilerine, ve bu Alman gemileri Karadeniz'e açılarak Sivastopol'u bombaladı ve Osmanlı Devleti de bir oldu bittiye getirilerek Almanların yanında Birinci Cihan Savaşı'na katıldı. Ve biz 7 cephede Osmanlı Devleti olarak savaşmak zorunda kaldık. Filistin'de, Sarıkamış'ta, Galiçya'da, Balkanlar'da. Ve çok sayıda, milyonlara varan sayıda kahraman vatan evladı Birinci Dünya Harbi'nde şehit oldu. Ve yakın zamanda yıl dönümü münasebetiyle anma programları gerçekleştirdiğimiz Sarıkamış'ta tamamen komutanların hazırlıksız yakalanması sebebiyle ayaklarında ayakkabısız, çorapsız, üstlerinde yazlık kıyafetlerle kahraman Mehmetçik karın tipinin altında dondurularak şehit edildi. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı Devleti Almanların da yenilmesi sebebiyle Osmanlı Devleti de yenik sayıldı. Bunun sonucunda Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve ondan sonra Sevr Paçavrası Anlaşma diye bu millete dayatıldı. Ve bu Sevr Paçavrası ile güzel vatanımızın, güzel cennet vatanımızın her bir karış köşesi, yani Haçlı sürüleri tarafından karış karış işgal edildi. Tıpkı cennet vatanımız Anadolu'nun karış karış işgal edildiği gibi Antep sancağımız da önce İngilizler sonra da Fransızlar tarafından işgal edildi. Bu işgalden sonra kahraman Gaziantep'lilerin o şanlı direnişi başladı. Bu direnişte şehit olan 6317 kahraman millet evladını rahmetle, şükranla ve minnetle yad ediyorum. Yine Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun kahramanlarından Şehit Kamil'i, Karayılan'ı, Şahin Bey'i, Aslan Bey'i, Özdemir Bey'i de yine Fatih'i Rında'yı da Yirik Fatma'yı da hayırla, şükranla, minnetle yad ediyorum. Onların o kahramanca mücadelesi olmasaydı bugün biz al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşayamazdık. Eğer onların kahramanlığı ve yiğitliği olmasaydı bugün şehadetleri dinin temeli olan bu ezanlar Gaziantep'in üzerinde yükselmezdi, dalgalanmazdı. O sesi duyamazdık.
Onun için değerli basın mensupları, aziz hemşehrilerim, şuna özellikle vurgu yapmak gerekir. Tarihe biz eğer sadece övünmek ve avuntular içinde düşmek için bakarsak bu bizim için büyük bir yanılgı olur, büyük bir hata olur. Tarihe ders almak için bakmamız gerekir. Tarihe ibret almak için bakmamız gerekir. İşte bugün de o zamanın küresel haçlı sürüleri o amaçlarından, o hedeflerinden vazgeçmiş değillerdir. Bugün de çok değişik adlar altında bir takım projelerle yine cennet vatanımız işgal edilmek istenmekte, bölünmek, parçalanmak istenmekte, uydu bir takım devletçikler kurulmak istenmektedir. Nitekim AKP'nin Sayın Genel Başkanı'nın bir zamanlar ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dediği o projeye bir bakmak gerekir. O proje nedir? Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin bir savunma dergisinde 23 İslam ülkesinin bölünüp parçalanıp yeni uydu devletçikler kurulduğu bir haritadır. Bu haritadan Türkiye Cumhuriyeti'nin, cennet vatanımızın da parsellendiğini görmek mümkündür. Nitekim Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde, İran'ın kuzeybatısını da içine alacak şekilde bağımsız bir Kürdistan devleti hayal edilmektedir. Şimdi ben sorarım, Allah aşkına, Allah aşkına bir kişi, bir insan, bir devlet başkanı, o zamanlar başbakan, bu haritayı görüp de ben bu BOP'un eş başkanıyım derse, bunun adı gaflet ve cehalet değilse nedir? Onun için hiçbir zaman için unutmamalıyız. Tıpkı Bilge Kağan'ın Orhun yazıtlarına taşa yazdığı gibi. Ne diyordu Bilge Kağan Orhun yazıtlarında, taşa yazdığı o yazılarda diyordu ki, Türk milleti, sen çok unutkansın. Bir zamanlar Çin'in tatlı sözlerine, ipekli kumaşlarına, kadınlarına aldandın. Ve beylik oğulların köle, hanlı kızların cariye edildi. Kanların seller gibi akıtıldı. Kemiklerin dağlar gibi yığıldı. İşte şimdi unutmayasın diye, unutmayasın diye ben bunu taşa yazıyorum diyordu ya değerli basın mensupları. Biz işte bunu unutursak birileri çıkar Sevr paçavrasını bize BOP projesi diye dayatır. Benim ülkemin o zamanki başbakanı da çıkar der ki ben bu projenin eş başkanıyım der. Değerli basın mensupları, aziz hemşehrilerim, Kurtuluş destanını yazan hemşehrilerim, küllerinden destanlar yazan hemşehrilerim. İşte bunları unutmamak gerekir. Bunları unutmazsak geleceğimiz aydınlık olur ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk kültür ve medeniyeti Ati'nin medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi parlar. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemizin karşı karşıya bulunduğu çok büyük bir takım meseleler varken özellikle işte ben BOP'un eş başkanıyım diyen biri tarafından yönetilen bir ülkede ekonomik, sosyal, siyasal ve kültürel anlamda çok sayıda ciddi problemlerle karşı karşıya kalmışken ana muhalefet partisi bir anda gündemi başörtüsü kanunu çıkaracağız diyerek değiştirdi. Peki ben soruyorum. Ülke ekonomik krizle boğuşurken, çarşı pazar esnaf yangın yerine dönmüşken, vatandaş ekonomik darboğazın altında inim inim inlerken sana mı düştü bu ülkede başörtüsü kanunu çıkaralım demek? Ya Allah aşkına bırakın çocuklarımızın, gençlerimizin, kızlarımızın, kadınlarımızın başıyla uğraşmayı, saçıyla uğraşmayı. Bırakın Türkiye özgür insanlar diyarı olsun. İsteyen başını örtsün, istemeyen başını örtmesin.
Ama işte hep diyoruz ya Millet Partisi olarak bu iktidarda, bu iktidarın koltuk değneği olan bu ana muhalefet partisi de bu altılı yedili masada gitmesi gerekir diyoruz ya. İşte tam da bunun için diyor. Eğer biz yeni kurtuluş savaşları yaşamak istemiyorsak, Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı veren manda ve himaye kabul edilemez. Türk istiklalini, Türk milletinin azim ve kararı kurtaracaktır diyen Erzurum, Sivas kongrelerinde alınan kararla ve 23 Nisan 1920'de kurulan Gazi Meclis'ten ülkemizin, devletimizin yönetilmesi gerekir. Ama maalesef şu anda iktidarda bulunan iktidar partisinin genel başkanı siyasi yasaklıyken Avrupa'ya gitti, devlet başkanı gibi karşılandı. Amerika'ya gitti, Oval Ofis'te devlet başkanı gibi karşılandı. Ondan sonra Türkiye'ye geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel kurumlarıyla oynadı. Ve ben BOP'un eş başkanıyım. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dedi. Biz buradan sıkıntı duyarken bir de baktık ki ana muhalefet partisi genel başkanı Amerika'ya gitti ve orada bilimsel ve teknolojik bir takım araştırmalar yapacağım, görüşmeler yapacağım dedi. Ama 8 saatlik bir kayıp zaman yaşadı. Bu 8 saatlik kayıp zaman içerisinde ne yaptınız, neredeydiniz diye sorulduğunda da ben hamburger yedim dedi. Sanki büyük Türk milletinin aklıyla alay edercesine. Hamburger yemiş o 8 saat. Ama şimdi anlıyoruz. Millet Partisi diyor ki Türkiye'yi Türk aklıyla, Türk zekasıyla, Türk dehasıyla yönetmemiz gerekir. Türkiye'yi Kurtuluş Savaşı'nı veren Gazi Meclis'ten egemen ve iradesiyle, Gazi Meclis iradesiyle yönetmek gerekir derken burada ana muhalefet partisi lideri daha önce Alman Başbakanına da danışmanlık yapmış bir Amerikalıyı, Rifkin'i baş danışmanı ilan etti. Ve kurtuluşu yabancı aklında, yabancı zekasında aradı.
Onun için değerli arkadaşlar, bir kere Türkiye çok büyük bir tehdit altındadır. Bu Sevr paçavrasını, Büyük Orta Doğu projesini, daha sonra da biliyorsunuz bu siyasi iktidar açılım saçılım yaptı. Açılım saçılım sürecinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki mahallelerimiz, sokaklarımız, kentlerimiz, illerimiz, ilçelerimiz PKK silahlı terör örgütünün silah ve mühimmat deposu haline getirildiğinde askerlerimizin ve polislerimizin elleri ayakları bağlandı ve denildi ki aman karışmayın, aman dokunmayın denildi. Niye? Açılım saçılım yapıyoruz denildi. Ondan sonra baktılar ki onların açılım saçılım niyeti yok. Onların PKK'nın güzel ülkemi bölmek ve parçalamak niyeti var, amacı var. Ondan sonra o silah ve mühimmat deposu haline getirilen ilçelerimizi, illerimizi, sokaklarımızı, mahallelerimizi temizlemek için 800'ün üzerinde kahraman vatan evladı, askerimizi, polisimizi şehit vermek zorunda kaldık. Değerli basın mensupları, işte eğer güzel <clears throat> ülkemiz Gazi Meclis'ten bu milletin aklıyla, zekasıyla, dehasıyla yönetilmezse bize bunlar yeniden Kurtuluş Savaşı verdirmek isteyeceklerdir. Ama bu millet inancıyla, ahlakıyla, kültürüyle tıpkı Mehmet Akif'in dediği gibi Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek diyerek bu ve benzeri hain planlara da asla ve kat'a prim vermeyecektir. İşte bunun yolu Türkiye'yi Gazi Meclis'ten Türk aklıyla, Türk zekasıyla, Türk dehasıyla yönetmekten geçer. Bunun da yolu Millet Partisi'nin iktidar olmasından geçer. Onun için Millet Partisi'nin iktidar olması bir zarurettir, bir mecburiyettir. İşte millet ekonomik, siyasal, kültürel, ahlaki, adli konularda ciddi bir krizle boğuşurken tuttular. Bir de 6 yaşında çocuğumuzu evlendirmek adı altında istismar ettirdiler. Ve ben o zaman soruyorum, 20 yıllık iktidarda bulunan AKP ya da Diyanet İşleri Başkanlığı bu ve benzeri istismarların önüne geçmek için şimdiye kadar arkadaş siz ne yaptınız? Hangi insanın yüreği el verir, vicdanı el verir 6 yaşındaki bir çocuğu gelinlik giydirerek evlendirmeye kalkar?
Peki diğer taraftan yine mağdurlardan kahraman çıkarma hayaline düşmüştür bazı kesimlerde. Nasıl ki Ziya Gökalp'in bir şiirini Siirt'te okurken ya bu Ziya Gökalp'in şiiridir diye bile okumadan, isim bile vermeden sanki kendi şiiriymiş gibi, sanki 28 Şubat sürecine reddiyeymiş gibi Ziya Gökalp'in şiirini okudu diye siyasi yasaklı hale getirilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan sonradan işte biraz önce anlattım nasıl AKP'nin kuruluşunu ve iktidara getiriliş sürecini, onun gibi şimdilik de benzer bir şekilde başka bir şu anda bir Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan kahraman çıkarılma derdine düşülmüş durumda. Ama aziz milletimizin gönül gözü açıktır. Artık o eskimiş, pörsümüş oyunlara gelmeyecektir. Ve öyle mağdurlardan da kahraman çıkarma hevesinden onları vazgeçmeye çağırıyoruz. Değerli basın mensupları, Millet Partisi'ne olan zaruretin en önemli gerekçelerinden birisi de şudur. Millet Partisi muhteşem Türkiye'yi kurmak için, muhteşem geçmişin mutlu geleceği yoğurması için, bunun hamlesi için, yeni bir medeniyet inşası için muhteşem Türkiye projesini geliştirmiştir. İnsan haklı özgürlüklerine dayalı hukuk devletini kuracaktır. Türkiye'deki bütün haksızlıklar, adaletsizlikler sona erecektir ve Cumhurbaşkanından sade vatandaşa kadar bütün vatandaşlarımız eşit bir şekilde yargılanacaktır. Ve AKP'nin ilçe başkanlıklarından, il başkanlıklarında, yönetimlerinde görev almış olan kişiler ehliyet ve liyakat sahibi ise mevzuat el verdiği için bir diyeceğimiz yoktur. Ama referanslarla, torpillerle bunlar yargı mensubu haline getirilmişse o zaman burada bir adaletsizlik vardır. Millet Partisi adaleti tesis edecek olan sav, savunma, yargı üçgenindeki ehliyet, liyakat esasına göre işe alımları gerçekleştirecek, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu tamamen yüksek mahkeme yargıçlarının kendi içinden seçmiş olduğu kişilerden ve az sayıda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinden seçtiği kişilerden oluşturacak şekilde Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu oluşturacak. Böylelikle Hakimler ve Savcılar Kurulu gerçek anlamda özerkliğe kavuşturulacaktır. Yine değerli arkadaşlar, Millet Partisi iktidarında Aynen şöyle, din düşmanlığına da, din istismarına da hayır denilecek şekilde değerli arkadaşlar gerçek laiklik tesis edilecek. Ve bu gerçek laiklikle biz o zaman işte 6 yaşında bir çocuğun gelinlik giydirilerek hele hele bir de kutsal saydığımız İslam dini ve onun şanlı Resulü de istismar edilerek neredeyse bir sünneti yerine getirdik denilecek hayasızlıkta bir anlayışla bu ülkenin din istismarcılarına kapanacağı yeni bir devir başlayacaktır. Yine değerli arkadaşlar, Millet Partisi iktidarında milli iradenin önündeki engellerin kalktığı gerçek manada demokrasi <clears throat> tesis edilecektir. Fakirliğin ve çaresizliğin tarihe gömüldüğü, herkesin sosyal adalet şemsiyesi altına alındığı kerim devlet kurulacak ve benim vatandaşım çöp konteynerlarından yiyecek ekmek aramaktan kurtulacaktır. Her vatandaşımızın, işçimizin, memurumuzun, emeklimizin, her vatandaşımızın insan onuruna yaraşır bir hayat sürecek şekilde bu vatandaşlarımızın sosyal adalet şemsiyesi altına alındığı, gelir adaletinin sağlandığı ve insan onuruna yaraşır gelire sahip olduğu Kerim Devlet Projesi hayata geçirilecektir. Bilim, hikmet ve erdemle donatılan, sorun üretmeyen, çözüm üreten bilge devlet, bilim toplumu yine Millet Partisi'nin hedeflerinden birisidir. Büyüyen, gelişen, zengin, mutlu, muktedir ve yeni bir barış medeniyeti özlemi içerisindeki yeni bir medeniyet, yeni bir barış medeniyeti hamlesi olan İslam Rönesansı'nı yöneten muhteşem Türkiye projesiyle Millet Partisi vatandaşlarımıza başı göklere erecek derecede onurlu bir hayat sürecek bir yönetim kazandıracaktır. Ve Türkiye işte bu muhteşem Türkiye projesiyle Gazi Meclis'ten millet iradesiyle, Türk milletinin aklıyla, zekasıyla, dehasıyla Gazi Meclis'ten yönetilecek, icazetli politikalara hayır diyecek ve Türk milleti dünya milletler arasında zengin, mutlu, güçlü, ileri, muktedir devletler arasındaki yerini alacaktır. Hepinizi en derin selam ve saygılarımla selamlarken Pazar günü Şehit Kamil Gösteri ve Sanat Merkezi'ndeki saat 14'teki Şehit Kamil Gösteri ve Sanat Merkezi'ndeki Kurtuluş Savaşı'ndan Gaziantep'imizin düşman işgalinden Kurtuluş Şöleni'ne de bütün vatandaşlarımızı davet ediyorum. Soru varsa soruları alabiliriz, yoksa fotoğraflara geçebiliriz. Aa, iyi, peki. Teşekkür ederim. Peki.
Buyurun, hep beraber çekelim.